Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım Umut ve bugün sizin karşınızda bir bildirim videosu çekiyorum. Ee, bildirim yapacağım. Ay bildirim ne lan? <laughs> Fail oldu beyler, neyse. Ee, bugün sizin karşınızda beyler bir ilk on dakika yapıyorum. İlk on dakika yapacağım oyun oyunun ismi Payday iki. Evet, Payday daha doğrusu. Yeni çıktı ve gerçekten çok muhteşem bir oyun. Ben oynadım. Ee, fena değil. Yani zevkli aldım. Zevk bayağı bir aldım. Şu an konuşma. Ee, bir e, tüm takımla mı oynayacağız? Evet. Ben karakterimi göstereyim. Benim karakterim böyle bir tip. Ee, ilk on dakika attığım için oyunun bir menüsünde göstermem gerekir yani. Buradan Safe House'dan istediğiniz bilgileri alabilirsiniz. Safe House genel kısımdan. Skills kısmından da birkaç skilliniz var. Ben daha henüz hiçbir tanesini açmadım. Oradan skilllerinizi açabilirsiniz. Ben de fazla oynamadım yani. O yüzden onu diyeyim. Inventory kısmı var. Inventory'de böyle silahlarınızı upgrade, dürbün ya da lazer takabiliyorsunuz. İkinci silahlarınız var, böyle onları upgrade veya yeni silahlar açabiliyorsunuz. Bu yine weapon'dan böyle güzel silahlar açabilirsiniz. Armor kısmından da işte böyle kendinize ne bileyim yeni kıyafet falan alabilirsiniz. Ama bunlar biraz ileride geliyor. Mask, işte ben mask aldım beyler. Maskem böyle upgrade de yapabiliyorsunuz maskeleri. Şık olmuş. Karakterlerimiz ne olalım? Houston alalım. Houston'la ilgili burada bilgiler var. Wolf. En büyükleri Dallas, kırk dört yaşında. En küçükleri de Hoxton, işte otuz bir yaşında. Şu an biz Hoxton şey olduk. Anladınız siz. İyi, biz banka soymaya başlayalım o zaman. Burada maplar teker teker yükleniyor. Ee, biraz fena bir map şey yok aslında. Teker teker var. Biz kafamıza göre oynayalım. Hmm, şunu oynayalım. Aynen, bunu oynayalım. İlk kez oynuyorum ben de. Fazla oynamadım cidden yani. Çok az oynadım. Loading diyor. Size işte Payday The Heist ile Payday ikinin ilk on dakikasını yapacağım. Yani Payday ikinin de aslında video serisini yapabilirim ama yani ilk on dakikası daha mantıklı geldi. Tam sürümü çıkınca böyle multiplayer oynarken çekerim. Gördüğünüz gibi böyle gün bir, gün iki, gün üç, gün dört falan filan diye şeyler de var. Burada karakterlerimizin yaptığı şeyleri görebiliyoruz, böyle ne yapıyorlarsa artık biriyle gösteriyor. Burada plan ne yapacağımızı anlatıyorlar. Burası e, ya soyacağımız yerin planını anlatıyorlar. Burası ise envanterimizi ayarladığımız yer. İlk günden başlayalım. Burayı. Buraları geçin yani isterseniz. Adam bilgi veriyor. Ama ara sahne yok, sadece yazılar geçiyor alttan, bir de adam konuşuyor.
Tamam, oyun başladı. Şu an nedense biz üç kişiyiz, hiç dört kişi olmuyoruz. Herhalde bir kişi arabada oluyor. Bu Chains, bu da Wolf. Ben şu an işte ismini hatırlayamadım adamız. Bu oyun, bu map hatta trailerında gösterilen map. Oyunun trailerında maske böyle gözükürseniz şu soru işareti kısmı çıkıyor ve kırmızı oluyor. Eğer o full dolarsa böyle otomatik maske giyiyorlar adamlarımız. Şimdi bize etraftaki kısaca şey diyeyim size. Kameraları falan bulup kıracağız. Hiç mesela hiç bir tane bile polis gelmeden bile yapabilirsiniz soygunu. O sınırı size kalmış. Ben genellikle yardırdığım için fazla bakmıyorum. Maskeyi G tuşuna basarak tuta giyebiliyoruz. Hadi başlayalım soyguna.
Time to get paid. Down on the ground. Get down on the ground. Stay down.
Tamam. Şimdi mesela maskeye girdiğimizde hiçbirisinde böyle yok. Payday e, mesela normal Payday'da direkt böyle adamlar alarmı falan geçiyordu. Direkt polisler falan size dalıyordu. Polis size görürse saldırır. Polisi böyle direkt polis mesela Payday diye işte böyle duru deseniz bile polis direkt size daldırıyordu. Ee, mesela Payday ikide işte o sistem de düzeltilmiş. Mesela polise dur dediğinizde polis duruyor, silahını yere bırakıyor. Eğer polisler fazla kişi ise işte size dalıyorlar. Yapay zekası gelişmiş oyunun. Bu arada kapıyı açtık. Etrafa bir bakalım, kamera falan var mı? Kamera yok. Buradan şeyleri de alacağız bir dakika. Kamera yok. Aynen, kamera yok. İyi, biz eşyamızı alalım. Her bize. Ee, şarkılar falan değişmemiş ve silahlarımız gene klasik. Bu silah normal susturucu silah veriyordu ama direkt bunu veriyor. Ve bu silah geliyor. Direkt giriyorum içeri. Kamera varsa kameraları kırmayı sakın ihmal etmeyin. Buralarda yok kamera. Burada da yok. Buralarda da kamera yok. Burada beyler iftar vakti. Ben oruç tutamıyorum, kusura bakmayın. Yani şey yüzünden boş verin. Oruç tutanlara Allah kabul etsin. Allah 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 Allah. Fuck. Kamera. Kamerayı kır. Artık yardıma zaman. Aha, alarm da çaldı. Tamam, sıçtık. He, parti şimdi başlıyor bence de. Dur, ben nereden yerleştiriyoruz abi? İyi aldım. Ha, buraya atacağız. Şimdi kuralım hemen. Gördüğünüz gibi her şey aynı. Sadece birkaç daha özelliği gelmiş. Daha güzel olmuş. Sen yerde
I said stay down.
bir de yere at animasyonları değişmiş böyle. Silah böyle aşağı doğru düşürtüyor.
On the ground.
Kameraları kırdım. İpim kalmadı da. Kıralım şunları. Bu neymiş? Ha, polisler gelince bunu direkt unutuyoruz ha. Çok yenilik gelmiş oyuna. Yani yüzde yüz tavsiye ediyorum oyunu. Ama biraz tam sürümünü bekleyin. Orada alırsınız. Ben korsan benimki. E, nedeni oyun gerçekten çok pahalı. Verecek param da yok şu anda. Tam sürümü çıkınca oyuna para vermeyi düşünüyorum. üç yüz on beş saniye. Burada polislerle savaşacağız vesaire vesaire. Kameraları kıralım. Yine de kameralar çok önemli bir etken oluyor ve polisler de gelmiş.
Don't act dumb. I see one of them! Hit the deck! On your face!
İn lan aşağı. Hı. Bunları hiç açamam şimdi. Kapıları açmak için üç farklı yön verilmiş. Testereyle direkt kırabilirsiniz böyle. C dört ile C dört ile patlatabilirsiniz. Şurada picklock böyle kapıyı kilidini açıyor. Ama uzun sürüyor. Onun kısa sürmesini yarayan aletler de vardır ve SWAT'lar gelmiş. Sıçtık. Gerçekten SWAT tiplemeleri ve diğer şular gerçekten muhteşem yapılmış. Çok beğendim gerçekten. SWAT tiplemeleri falan bu kadının ki öyle değil. Bu kad-, sivillere fazla önem verilmem, verme, verilmemiş. Ama gerçekten yani nasıl diyeyim, polislere falan ya da bizim karakterlerimize gerçekten çok önem verilmiş. Kan efekti falan güzel. Ve özellikle de bir dakika. Duvara ateş edeceğim ve iyi izleyin beyler. Toz parçacıkları çıkıyor yani. Gerçekçi yapmaktan ellerinden gelen her şey yapmışlar gerçekçi olması için. Nasıl diyeyim başka? Maskeleri daha güzel olmuş. Daha dizaynı olmuş. Daha güzel olmuş. Şu evet, vuruş hissi. Vuruş hissi gerçekten çok inanılmaz. Yani vurduğunuzu gerçekten hissettiriyor böyle. Arkadan gelmiş polisler bu arada. Dur, düş, düş.
Drop your weapon, drop it.
Dur bak, o silahı bırak, o silahı bırak.
Put your fucking hands up. Drop it now.
Ara sıra yapay zeka sorunları da olabiliyor beyler. Betasındandır yani. Tam sürümü çıkınca elbet düzelir. Sen dur. Trailerında seni vuruyor. Yok, senin zenci halini vuruyorlardı. İnden aşağı. Ve yeni bir sistem gelmiş. Önceden sivilleri öldürünce e, on saniye bekliyordunuz falan, artık tutuklanırsınız, daha hiç olmuyordu. Yeni sistemde on dolarınız gidiyor. Daha güzel olmuş bence. Yani çünkü kimse takmıyordu böyle şey, sivilleri vurmayı falan, direkt vuruyorlardı. Ne olacak on saniye beklesem falan moduna giriyordu. İnsanlar can barımız falan değişmiş, saatli olmuş. Eskisi daha güzeldi be. Neyse, yeni sistemi adamlar daha iyi düşünmüşler. Ama eski sistem daha güzel. Benim aklımda hep böyle kaldı ve tabii de yeni askerler gelmiş. Ben de şu animasyonları full kıstım. Çünkü Fraps'la video çekerken oyun gerçekten çok fena bir kasıyor. Ben de Fraps şey oyunu düşük low'a aldım ki videodayken kasmasın diye. O yüzden ara sıra böyle yapay zeka ya da animasyonlarda böyle donuk donuk ilerlemeler olabilir. Daha ne kadar var? yüz kırk saniye kalmış. Ananı satayım, geber bitches. Ananı satayım. Ses kontrolü hiç yapmadım. Umarım sesim iyi geliyordur. Ve tabii ki de vazgeçilmez errorlar. üç kere error veriyor beyler. üçten fazla error vermiyor. Ve yüklenme ekranı da değişmiş gördüğünüz gibi. Eskisi bir şekilliydi yani, daha güzeldi. Yeni şey biraz daha tuhaf olmuş. Şunu da bir alayım. Ee, bu arada gerçekten ama gerçekten çok büyük bir silah seslerinin değişme farkı olmuş. Silahlar daha gerçekçi ve detaylı olmuş. Ee, nasıl diyeyim başka? SWAT ekipleri daha gerçekçi olmuş. Silah vuruş hissi ve yeni silah sesi daha güzel olmuş. Eski silah falan fazla güzel değildi. Sivil öldürdük bu arada yanlışlıkla. Yeni koşma animasyonu değişmiş. M dört A bir elindeyken daha değişik koşuyordu. Şimdi daha güzel koşuyor. E, bu, bu gerçekten güzel olmuş. Özellikle yeni silah sesleri çok hoşuma gitti ya. Şık. E ile böyle direkt polise vurabiliyorsunuz. Önceki Payday'da yoktu bu. Ya da vardı, ben hatırlamıyorum. Geber bitches. Allah Allah Allah, öleceğiz. Ölünce de direkt böyle yavaş şekilde düşüyor ve sizin elinize bir silah kalıyor. Yere düşünce direkt böyle adamları daha çeksi olmuş ve direkt bir mermi yiyince de böyle yere düşüyor, bayılıyor. Revleme hep aynı. Adam size eline bakıyor, biraz bekliyorsunuz ve tua ayaktasınız. Chainsaw orada devriyorlar. Videoyu fazla uzun yapmayı planlamıyorum ama yapacağız işte, takılıyoruz. Şuradan direkt böyle çatıya çıkıp böyle polisleri buradan da rahatça indirebilirsiniz. Mesela orada birkaç polis var. Bu arada mermi silah, silah mermi değiştirme animasyonu falan değişmiş. Mermi yiyince e, daha hissettiriyor böyle mermi yediğiniz. Ekran turuncu oluyor falan. Mermi yedim, direkt cover'a geçmem lazım falan moduna giriyorsunuz. Ben girdim. Diyorum yani. Gördüğünüz gibi silah değiştirince silahın değiştirme sesi de çok gerçekçi yapılmış. Ve üst kısımda gördüğünüz gibi sekiz dakikadır biz banka soyuyoruz mesela. Chainsaw Wolf gelmiş direkt hemen buraya. Aa, error vermiş. Gidelim hemen.
Burada hiç kamera yok galiba. E, pezevenkler. Ölmedi. Çüş. SWAT ekibi böyle güçlü. F B I ekibini sakın görmeyin yani. F B I ekibi acayip fena zor oluyor. Bir de biz en kolayda oynuyoruz yani. Hard'da oynasaydık herhalde içeride daha zor. Vurun şunu ya bana. Öldürün şunu. Para ama daha az olmuş beyler. Direkt açacağım, direkt böyle alacağım. Şimdi şu bitsin göstereceğiz eğer yaşarsak bunu göstereceğim. Ananı satayım. Polis dibimize gelmiş abi. Ne yapıyorsunuz siz? Yapay zekada biraz hatalar var ama be betasında bu. Maksimum böyle. Hadi hadi. Kapı birazdan açılacak. Açtı. Şimdi paralar nerede? Para yok. Aynen bunları açıyoruz beyler. Aha. Şimdi bunların pick lock'unu açmak yarım saat falan sürer. Bu arada video on dakika, on beş dakika, on üç dakika falan olmuş beyler. Şu on, on üç dakika, üst tarafta on dakika yazıyor da. Hemen arıyoruz, bekleyin, açıyoruz. Diğerleri beni korurken ben de paraları alıyorum. Tamam. Hop on bin dolar, direkt on bin dolar geliyor böyle. Nerede? Hadi çok yavaş pick pikliyorsun. Pick, pick, pick lock yapıyorsunuz. Hemen al parayı. üç bin dolar çık, az para geldi bu sefer. Alabildiğim kadar parayı almaya çalışıyorum. Arka plandan çalışma sesleri de çok gerçekçi geliyor. İnşallah sesim benim iyi duyulmuştur yani videoda. Duyulur ne bilmiyorum. Bunda para yok. Trollendik. Ha burada bir şey. Ananı satayım. Oha! Beyler siz ne yapmışsınız? Demek ki yardımcılarınız gerçekten çok büyük bir işe yarıyor. Ya oraya geçmiş işte bir şey yok.
Parayı alalım. Bu ne biçim para lan? Kaç anasını satayım. Lan bu ne biçim oğlum, alsana, para yok ki, para değil. Bazılarına hiç para çıkmıyor. Ben biraz polisler çatışayım, başlarım parasına ya. Ve yavaş çekim. Pat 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 pat. Allah Allah Allah. Ah, sniperlarımız da tabi duruyor meşhur. Savaşırken yeni müzik sesleri gelmiş. O da gerçekten iyi. Ve büyük ihtimal bu sefer öldüm. Evet, oyun onu beyler. Heh, güzeldi. Ben sandım şey oyun atacak. Videoyu hemen sonlandıracak. Öldük. Ölmedik de yani bekliyor. Ay. Öldüğüm de bir başarısız olduğumuz zaman şey gösteriyor. Evet, öldük. Evet, öldüğümüz zaman böyle oluyor. Boğuk ve çenesi. Arkadan da polis bunlar da iyi yapıyor. Gördüğünüz gibi Dallas kafasındaki maskeyi çıkartıyor. Ellerini havaya kaldırıyor görev başarısız olunca. Güzel bir sistem. Güzel. Ee, evet, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki bölümlerde ve serilerde veya ilk on dakikalarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.